Sevgili hasta, bugün size natürel, doğal bir dudak dolgusu uygulaması yaptık. Bu uygulama özellik gerektiren, deneyim gerektiren bir uygulama idi. Bundan sonraki iş sana düşmekte. Nelere dikkat etmen gerekiyor? Bugün birkaç saat boyunca, mümkünse gün boyunca çok fazla sıcak içeceklerden uzak durman gerekiyor. Çay, kahve gibi. Sigara içiyorsan sigarayı olabildiğince ne kadar geciktirebiliyorsan o kadar geciktirerek içmeni istiyorum. Kozmetik ürün bugün sürmezsen dudağına çok iyi olur. Enfeksiyon açısından bizim için çok önemli. Dudağın bugün daha ilk günü olduğu için bazı asimetrik görüntüler ortaya çıkabilir. Bunlar gözüne çarpabilir. Bunlar ödeme bağlı olan görüntülerdir. Bunları düzeltmek için herhangi bir masaj uygulaması vesaire yapmamanı istiyorum. Bugün bu konuda çok dikkatli olursan sevinirim.